10, 9, 8, 7, 6, 5, 4.
Antalya'dayız. Honda'nın 500 cc'lik yeni modellerinin lansmanındayız. Bugün ilk test ettiğimiz model Honda'nın CB500 Hornet modeliydi. Öncelikle şunu söyleyeyim dostlar. Tüm 500 cc'lik bu yeni gelen, yani 2025 yılı itibariyle satışa sunulan tüm 500 cc'lik modellerde gençler hedeflenmiş diyebiliriz. Yani A2 ehliyetle motosiklet kullanmak isteyenler için tasarlanmış, düşünülmüş Honda tarafından ve Türkiye'deki ciddi bir boşluğu dolduran bir hamle diyebiliriz bu 500 cc'ler için. 500 cc demişken bugün ilk test ettiğimiz motor Hornet'ti. Diğerleri neler? Tabii ki CBR 500R ve NX 500'de çok beklenen NX 500'de bunlar arasında yer alıyor. Bu videoyu izledikten sonra diğer videolarda tabii ki kanalımızda olacak. Dolayısıyla onları da izlemeyi unutmayın. Test sürüşüyle gerçekleştirmiş olduğumuz bir inceleme. Dolayısıyla hemen yeni geldim. Ayağımın tozuyla CB500 Hornet'i sizlere anlatmaya başlayayım. Her zaman olduğu gibi teknik özellikleriyle başlayalım isterseniz. Üzerinde tüm modellerde olduğu gibi, yani tüm kardeş model diyorum ben bunlara. Tüm kardeş modellerde olduğu gibi çift silindir, üstten çift eksantrikli, 47 beygir gücünde güç ki 35 kW'ı karşılıyor bu. Yani A2 ehliyete uygun ve 43 Nm torka sahip bir motor bloğu bulunuyor. İlk etapta böyle çok standart bir motor hissiyatıyla, bir ön yargısıyla aslında ben motosikleti teste almıştım ama sürüş testimde bunun işte böyle olmadığını gördüm. Özellikle her ne kadar sıfır motor rodajda da olsa sizler için top speed elimizden geldiğince yol şartlarında top speed denemesi de yaptım ve oldukça tatminkar sonuçlar aldım diyebilirim motor için. Yani hem ara hızlanmalar hem top speed olarak beni tatmin etti diyebilirim. Evet, sıfırdan kalktık. Gayet güzel. Dördüncü vites.
5 160. Güzel. Frenleri sıkıyorum hafif. Hemen hızlıca yavaşlatıyor. Valla tam oynamalık motor. Çok hafif hissedilen, yani 188 kilo ya göre çok çok daha rahat, çok çok daha hafif hissettiğiniz bir motosiklet diyebilirim CB500 Hornet için. Ama güzel hızlanıyor abi. Yani çok güzel. Bak tık tık. Tık tık. Süper hızlı vites değiştirebiliyorsun. Yani çok güzel genç motoru, oynamalık, şehir içerisinde naked. Vites geçişleri 10 üzerinden 10. Müthiş vites şanzıman kutusu var. Onu söyleyeyim. Motosikletin diğer dikkat çeken özelliği ise süspansiyon sisteminde bulunuyor. O da daha çok üst sınıf performans motoru Honda'larda görmeye alışmış olduğumuz büyük pistonlara sahip serbest salınımlı Showa amortisörleri görüyoruz ön tarafta. Yine arkada ise ProLink amortisör, şu ortaya yerleştirilen ProLink amortisör bulunuyor. Yine ayarlanabilir yapıda bir amortisör olduğunu söyleyebiliriz bu amortisörün. Bu süspansiyon sistemi de yine motosiklete benzersiz bir özellik katmış. Kesinlikle yolun bozukluğunu hissettirmiyor size ve bununla beraber yüksek süratlerde de gayet stabil bir sürüş yapmanıza imkan tanıyor. Valla yani amortisör bak o kadar güzel çalışıyor ki, yani bu amortisör, lastik müthiş çalışmış, müthiş uyumlu olmuş motosiklet için. Ya bak şöyle yapıyorum ya, böyle o kadar stabil ki yani şu amortisör gerçekten burada size kendisini hissettiriyor. Çok stabil. Hem önde Showa hem arkada ProLink, ayarlı ProLink güzel çalışıyor burada. Fren sistemine baktığımız zamansa yine artık önde çift disk kullanmaya başlamış Honda bu modellerle beraber. Yani çok eleştiri alıyordu. Önde çift disk, çift pistonlu Nissin kaliperleri görüyoruz. Arkaya yerleştirilmiş yine yaprak desenli tek disk ve tek pistonlu kaliper yer alıyor. Frenlerin de yine bu motosiklet için oldukça güçlü olduğunu söyleyelim. <laughs> Zımba gibi durdu valla. Arka fren güzel, full girdi devreye. Beklendiği gibi.
Bayağı iyi. Yani zaten hani bunu böyle gösteriyoruz ama yüksek süratlerde, yavaşlama frenlerinde hani öyle sıktığınız zaman zaten motosiklet kendini çok güzel stopluyor, durduruyor. Amortisörler de tabii buna destek veriyor. Şov amortisörler. Motosikletin yine jant teker yapısına baktığımız zaman çok güzel akış sağlayan lastikler, 17 inç önde ve arkada jantlarla beraber hafifletilmiş alaşım jantlarla beraber yine Michelin'in Rot 6 lastiklerini görüyoruz ki sürüş testimizde oldukça akışkan bir yapı sergiledi bize. Yani normalde sürüş konforunda olması gerektiğinden daha bir üst seviyeye taşıdı diyebilirim bu jant teker yapısının. Titreşim soracaksınız. Titreşim yok denecek kadar az. Yani neredeyse hiç yok diyeceğim. Yani o kadar çok minik, böyle çok minik var. Ama onun dışında yani güzel, özellikle lastikler çok güzel akıyor. Onu söyleyebilirim. Yani üzerindeki rot altı lastikler çok güzel akıyor ve pürüzsüz bir sürüş imkanı size sunuyor. Onu çok beğendiğimi söyleyeyim. Teknik özelliklerini bu şekilde bahsedelim. Ondan sonra ne yapalım? Her zaman sırayı bozmayalım. Kullanım ve konfor özelliklerinden hemen bahsetmeye başlayalım. Onun için hemen şöyle yine ben motosikletin üzerine oturuyorum. 188 kilogram ağırlığında bir motosiklet ama buna rağmen oldukça hafif hissedilen bir motosiklet. Yani nasıl söyleyeyim, böyle tam bir genç motoru, cadde içerisinde çok rahat kullanabileceğiniz ama bununla beraber uzun yola da çıkabileceğiniz bir motosiklet. Niye böyle söylüyorum? Çünkü şurada görmüş olduğunuz sele yapısı o kadar konfora yönelik ki hani geniş olması, bütün kalçayı tamamen sarıyor olması çok büyük bir avantaj. Artçı da tabii burada unutulmamış. 785 mm sele yüksekliği var. Bu sele yüksekliğiyle hani 1.77 boy normal bacak uzunluğu, bakın şu şekilde çok rahat bir şekilde ayaklarım yere tam basıyor. Yani boy problemi için olanlar için biçilmiş kaftan diyebilirim. Çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz bu motoru. Hani ayağım illa yere bassın diyorsanız. Bununla beraber çok güzel bir depo tasarımı var. Hem göze hitap ediyor depo tasarımı, hem de tabii ki fonksiyonel özelliği mevcut. Yani şöyle bakın, koyduğum zaman ayağımı hemen şu açıyı yakalıyorum. Şuradan da depoyu çok rahat bir şekilde kavrayabiliyorum. Bu da yine sürüşte size hem fonksiyonellik hem de keyif veriyor. Şöyle baktığımız zaman gidon kol mesafesinde yine dik oturuş pozisyonuna yakın bir oturuş pozisyonu size sunuyor. Yani çok önüne eğilmek zorunda kalmıyorsunuz. Şöyle değil, şu şekilde çok rahat bir şekilde Gidona uzanıp motosiklete hakim olabiliyorsunuz. Bu özelliğini de yine sevdiğimizi söyleyebiliriz. Şöyle kullanıcı gözüyle baktığımız zamansa şu deponun bu geniş hacmiyle, büyük hacmiyle yine sizin önünüzde hani ben bir makine kullanıyorum hissiyatı veriyor. Yine tabii ki aynalarımız var, göstergemiz var ki gösterge zaten artık hani standart olmuş bir gösterge yeni Honda modellerinde. Aynalar, gösterge ve diğer kütük yapısıyla ilgili bilgilendirmeyi de yine yol testimizde paylaştık. Hemen hızlıca bir bakalım isterseniz. Şimdi gösterge biliyorsunuz artık Honda'larda, tüm Honda modellerinde görmeye başladığımız 5 inçlik gösterge bunda da kullanılmış. Hemen şurada işte tripler var. Trip'i görüyorum. Altında yine ortalama yakış var. Çok bastığımız için öyle bir değer verdi. Tabii bunu şu an değerlendirmek doğru değil. O şekilde değerlendirmek. Tekrar girersem, şuradan da zannedersem, şuradan girince, evet, bir de böyle gösterebiliyor. Şuradan da girdiğimiz zaman vites atma noktası. Yani buradan şeyleri ayarlayabiliyorsunuz. O ışığın yanmasını ayarlayabiliyorsunuz. Immobilizer, Honda Immobilizer'ı açıp kapatma olayı var. Ekran parlaklık, arka plan, arka siyah beyaz, otomatikte kalsın, gece gündüz yapıyor. Ekran tipi, çubuk, daire, basit. Yani bunlar mesela daire kalsın şimdilik, bakalım. Evet. Telefonunuzu eşleştirdiğiniz zamansa yine şurada adım adım navigasyon bölümünü görebiliyorsunuz. Çok yakında incelemiş olduğumuz Forza modelinde del hatırlayacaksınız. Yeni Forza'dan aynı gösterge tipi buna da uygulanmış. Evet, gösterge bu şekilde. Gösterge ne olabilirdi? Hani standart bir gösterge yerine, burada ufak bir eleştiri getireceğim. Standart gösterge yerine bu sportif motora özel bir tık daha böyle sportif bir gösterge olabilirdi ama biliyorsunuz Honda artık hani son yıllarda her şeyi çok standartlaştırmaya başladı. Tüm motorlarda aynı parçaları aslında kullanıyor. Burada hani bunu beğenmediğim nokta dersen, bunu motosikletle ilgili beğenmediğim noktalar. Aynalar için konuşmak gerekirse dostlar, aynalar oldukça şöyle geniş yapılı. Gayet geniş, yani dik açıda da aslında bayağı yüksek geniş bir alanı gösteriyor. Ben böyle büyük olmasını sevdim. Yani aynaların böyle kocaman ekran gibi size her şeyi gösteriyor. Bence yakışmış motora.
Yani şöyle baktığım zaman hem arkayı çok rahat görebiliyorum, hem de uzun bir alanı gösteriyor bana. Geniş olduğu için, yani yüksekliği fazla olduğu için. Yani aynalara 10 üzerinden 10 verebilirim. Yine şuradan depoyu çok güzel kavrayabiliyorsunuz. Onu beğendim. Deponun şöyle yuvarlak yapısı gayet güzel. Şunlar yine hoş, öne doğru sportif yapıya katkı sağlıyor. Çok rahat sarabiliyorsun depoyu. Gidon yapısına geldiğimiz zaman yine geniş bir gidon yapısını görüyoruz. Bu arada selenin çok rahat olduğunu söyleyeyim ha. Yani o kadar geniş ki sele, böyle çok uzun yolda yapılır bu motorla. Hiç yormadan. Zaten hani 785 mm sele yüksekliğiyle ayakların yere de çok rahat değiyor. Boy problemi için de sıkıntı oluşturacak bir durum yok. Hornet 500'ün gidon dönüş açısı da gayet iyi. Yani şehir içerisinde dar yerlerde de size çok rahat manevra yaptırabilir. Onu da şu anda tespit etmiş olduk. Aydınlatma sistemine geldiğimiz zaman yine yeni bir tasarım. Hem önde hem arkada güzel bir tasarımı görüyoruz. Önde yine altlı üstlü yerleştirilmiş led farlar bulunuyor ve oldukça kuvvetli farlar olduğunu söyleyebilirim. Gündüz şartları ama yani yine de farların şöyle karşıdan baktığınız zaman oldukça kuvvetli yapıda olduğunu söyleyebilirim. Arka stopu çok beğendiğimi söyleyeyim. Gerçekten hem görünür olması açısından hem de tasarım olarak, yani şu kuyruk tasarımıyla beraber oldukça değişik bir hava katmış motosiklete. Yine motosiklet üzerinde çift çıkışlı bir egzoz konumlandırılmış, yerleştirilmiş ve egzoz sesinin de aslında hem sürüş testimizde arada patlatmalar falan yapıyor ki isteriz böyle motorlarda. Oldukça keyifli olduğunu söyleyebilirim. Yani şöyle bir dinleteyim size. Bakın arada bir pat pat sesi yapıyor. O da size keyif veriyor. Motosikletin tasarımına gelecek olursak, yani demin de söylediğim gibi şu arka kuyruğun tasarımını çok beğendim. Gerçekten çok değişik bir hava katıyor motora. Bununla beraber depo çok güzel. Şu kafa yapısı, kafa tasarımı, şuradaki grenaj parçaları, şuradaki Hornet yazısı bile çok güzel tasarlanmış diyebilirim. Kafa yapısını genelde Hornet'lerde 750'de de çok beğenmemişlerdi. Bunda da ilk bizim paylaşımlarımızda eleştiri oldu ama ben beğendim, yani onu söyleyebilirim. 372 bin lira gibi çok iddialı bir fiyatla piyasaya çıkıyor ve ciddi bir boşluğu dolduruyor. Bu fiyatla beraber böyle özellikle bir motosiklet gerçekten yani ülkemiz şartlarında şu an bu fiyat aralığında çok iyi, çok iyi bir tercih olur. Özellikle A2 kullanıcıları için, A2 ehliyete sahip kullanıcılar için. Son olarak isterseniz hemen renk seçeneklerinden de bahsedelim ki üçü de birbirinden çok güzel. Ben yani bu beyaz bile böyle bir inci beyazı gibi bir beyaz Rengi var, hoş. Bununla beraber siyah rengi var ve çok güzel albenili kırmızı rengi var. 3 renk seçeneğiyle satışa sunuluyor. Dediğim gibi 372 bin lira gibi bir iddialı fiyatla piyasaya çıkıyor. A2 ehliyetle kullanılabiliyor. Performansını da gördünüz zaten. Artık çok fazla söyleyecek bir şey yok. Tabii bu şartlarda, bu ülkemiz şartlarında bu fiyatla beraber bu fırsatı bence genç kullanıcılarımız kaçırmaması lazım diye düşünüyoruz. Sonra ya keşke alsaydık demesinler. Bu sürüş testimizde, bu lansmandaki Hornet'le ilgili bölümümüzü burada bitiriyoruz. Umarım videomuzu beğendiniz diyoruz. Beğendiyseniz tabii ki mutlaka beğeni butonuna basmayı unutmuyorsunuz. Kanalımıza bu videoyla rastladıysanız abone olup bildirim uyarılarını da açmayı unutmayın. Ve tabii ki videomuzun daha geniş kitlelere ulaşması için hype butonuna da basmayı unutmayın diyoruz. Her zaman dediğimiz gibi hayat motorla güzel, motorla kalın, hoşça kalın. Yeni bir inceleme videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.